Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft Hypixel oynayacağız. Arkadaşlar Hypixel'de Bedwars oynayacağız. <coughs> Hadi girelim. Evet, dört ve dört gireceğiz. O bir dakika, yirmi bin T L'miz varmış. Mermi izleri. Ben ne çıkmasını isterim? Notalar. Ben notaları aldım arkadaşlar. Ve bunu da seçtim. Şimdi tahta kaplamalarını bakayım. Yok, bunların hiçbiri alınmıyor. Neden bilmiyorum. Galiba şey olması lazım. Kutular falan varsa onlardan çıkaracağız galiba. Bir tane de ada süsleri. Ee, ben bunu seçmek istiyorum. Evet, ben bunu seçeyim. Aldık. Param bitti arkadaşlar. üç yüz beş T L kaldı. Yani tokens. Girdik. sekiz kişi gerek ve daha dört kişiyiz ya. Bir, birkaç kişi daha bekleyeceğiz. Arkadaşlar bu arada abone olup like atmayı unutmayın. Arkadaşlar Oğuzkan'la video gelmesini istiyorsanız yorumlarda söyleyebilirsiniz. Oğuzkan'la da çektik bir tane video. O da yayınlar belki. Aha on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir, sıfır. Başladı ve mavi takımız. Oley. Tam bu kadar yeter. Bir stack yeter. Şimdi şöyle. Oo, bizim bu adam yatağı güzel kaplar inşallah. Oo, dakika bir gol. Bir düşüyorum. Ya ben neden blok koyarken arkadaşlar blok koyarken elim space'e basılı kalıyor. Bu yüzden yapamıyorum. Neden de bilmiyorum. Çok saçma ama böyle koyuyorum. Evet, şimdi sen taş kılıç biraz da yine alacağız. Hadi bu maçı kazanalım. Elmas veya demir set olduğumda zaten oyun bizde. Bu kırmızılar gelirken hepsi düştü galiba. Hop, merdiven şeklinde yapalım ki o kadar elmasımız olsun diyelim ki sonra çıkarken öldürürler.
Aa geldi. Bir canı var. Aldım. Lan, e, bunda bir canı kaldı. Hadi. Bunu da öldürdüm. Geldik. Şuna da saldırıyorum. Nerede lan? Aha burada. Öldürdü ya. Ben onu gitti sandım, kaçtı sandım. Arkamda hala duruyormuş. Bizimkisi ne yapıyor? Geliyorlar. Siz zümrütü toplayın. Ben demir, bana demir set yeter. Arkadaşlar bu arada şey troll gelmesini istiyorsanız yapabilirim. Hop. Geldim. Hop. Bir buçuk kalbim kaldı. E bu adam aşağı düştü. Aga be. Lan niye bunlar aşağı atlayıp atlayıp duruyor ya? Tamam ben bu adamı oyalıyorum. Lan! Adam atladı. Ölmedi mi? Bir de şuraya bir tane blok koyayım. İndim. Sonra şuraya bir tane blok koyayım. İndim. Sonra şuraya bir tane blok koyayım. Vay be, bir kalbim vardı en son. Artık atlıyorum. Sen sana çok az canım varken seninle savaşacağım. Aa dur, senle değil. Oh, senle de savaşırım, senle de. Aa, he, bizimkisi görünmez olmuş da kırmış. Onlar da hiç tuz olmadığı için niye kimse ortaya yol çekmiyor? Hiç hiç anlamıyorum. Bu da üç alalım. Attık. Bir kişi kaldı ve oley. Aha, bomba! Bomba var. Oley. O zaman ben de biraz wither kafası fırlatayım. Bomba patla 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 patla.
Çok güzelmiş. Diğerlerini de alıp denerim bu arada arkadaşlar. Biraz para biriktirmem lazım bence. Zaten benim altmış bin liram vardı. <coughs> Hepsini harcadım. Zaten şu Wither'a kaç lira verdim? Bayağı verdim Wither'a. Evet, şimdi ikinci maç. Bu harita nasıl? Oo, en sevdiğim harita geldi. Çok bekliyorsunuz ama. Yatağı kaplayın. Hop. Üç tane aldık. Şimdi bunu aldıktan sonra bak şimdi. Öyle bir tıklıyorum ki. Hop, attık şu demir külçelerini. Hop. Yok, yapmayacağım. Bekle şunu. Tam böyle duracağız ve şuraya. Ya da yok, yapmayayım yapmayayım. Düşebiliyorum çünkü. Daha yeni yeni yapmaya başlıyorum çünkü. Bunu ben en iyisi benim Minecraft'ta eğitim yerim var. Yani şey böyle aha şey e, Bedwars eğitim yapıyorum orada. Attım. Hadi. Dur gelsin. Dur dur. Oraya kırmam lazım dostum. Hadi. Attık attık attık. Uf, son anda durdum. Hadi. <laughs> Ya blok koyamadım ya. İnşallah bizimkiler burada beklemiyordur. Hı. Onlar ne yapıyor? otuz tane edecek. Evet, bunu da koyduk. Şimdi arkadaşlar ben bu arada bloğu hep ikide tutarım. Çünkü ben benim, benim parmağıma en yakın iki. Bir dur be. Aha, atladı. Vurdum vurdum. Helal. Adam öldürmemiş. Ben öldürmüşüm. Kendime helal derim. Gel lan bana da at lan. Varsa bana da at oğlum. Ya ne yapıyorsun? Bu adam benim niye içime giriyor? Fakat bu benim üstüme atlayacak. Dedim bak, tam gittim atladı. Aa, görünmezmiş. Aa, görmedim. Çünkü görünmezmiş. <laughs> Tahta kılıçla gideceğim. Hiçbir şeyim yok. Onu alın. Lütfen. Ya beni ta buraya kadar getirttirdiniz ya.
Yün bile almadım. Yün topluyorum. Aha gel lan gel. Aa, vurdum. Aa aşağı düştü. Aa adam aşağı düştü. Ah be. on dört altın ve üç altın almıştı. Ne güzel. Aha geldi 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 geldi. Siz şimdi ne yapacaksınız? Ben demirli blok koyacağım. Bak böyle böyle blok koyacağım. Tamam, iki dakika beklerseniz çok güzel olacak. Kırmızı bekle lan iki dakika. Geliyorum oğlum. Çok hızlı basmam lazım. Lan. Bana niye bu kadar az geldi? Ha, çünkü on beş taneyle yaptık. Şimdi daha fazla olacak. Bu kırmızı bir, bir atlamadı gitti ya. Ben atlamıştım bile. Bu bizim golem değil mi? Evet. <coughs> Oh, hop. Nasıl ya? Oradan düşüp de ölen ilk insanım. Gel lan golem. Ay golem demişim adam. Ya bu adam bizi burada oyalıyor değil mi? Evet. Yatağımızı kıramazsın dedim. Bizimkilerin umurunda değil ki. Kırılsın yatak. Boş ver diyorlar. Evet gelsin bana demir set şimdi. Evet aldım demir seti. Hadi. Bak bana makro açtırmayın. Zaten makro tuşum var. Basayım mı arkadaşlar iki dakika. Şimdi izleyin. Tırrrr. Blok koymaya da var. Şey de var. Vurma da var. Ama vurma şu an aktif değil. Çünkü makro kullanmam ben. Sevmiyorum. İnci mi aldın gerçekten? Aha adam ışınlandı mı? Işınlanmış. Işınlanmış. Beysi ışınlanmış. Ah be, bir kere çalamadım. Hop. Ne oluyor? Aha yanıyor adam. Yanıyor. <laughs> Bu öldü. Geldiği gibi şuraya blok koyacağım. Atlarsa. Atladı. İşte basıldırdığım için ismim gözükmüyor. İnşallah şuradaki güzel gelmiyordur diyecektim, geliyor. Ah, T N T attı. T N T attı.
Hadi. Geldim ben geldim. Bloğum bitti. Bekle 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 bekle. İki saniye iki saniye iki saniye. Şurada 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 koyduk. Merdiven kalabilir. Belki işe yarar. Yukarıda değil değil mi? Evet. Ben de neden hep envanter açıyorum hiçbir fikrim yok. İkide bir envanter açıp açıp duruyorum. Oo, tıklayarak yaptım. Zaten sesler duyuluyordur belki. Tak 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 diye ses geliyor. Birazcık daha yakınlaşırsam mouse'a çok fena duyulur. Aldım zümrütü lan. Ne oldu lan? Siz kasılıyorsunuz da biz kasılamıyor muyuz lan? Gel lan. Adam mısın lan sen? Hı, aa, koşun. Koş. Aa, hasar yemedi. Hasar niye yemedi bu eleman? Hile mile yok arkadaşlar ya. Onlar da hile değil. Çok açık ve net belli bu arada. Hop. Şimdi ultra mega tıklama şekli. Şu adam ama nasıl hala hasar yemedi? Belki tutturamamışımdır ya. Çekil adam. Oo, hop, hop. Oo, burası yok. Ya doğru düzgün bir yol yok ya. Böyle yol mu olur? Ben görünmezlik alayım en iyisi. Ha, ne oldu hemen kaç. Aldım mı? Almamış. Ben şimdi görünmezlik alırsam o biter. <coughs> Adam da bir sürü eşya alabilir bu arada. Hadi. Adamın üstünden kovalıyorum ben de. Aa, vuramadım. Ah, vurdum. Bizimkisi aldı mı? O da almış. Tamam. Ben şimdi bunlarla bir tane görünmezlik alsam. Herkes gidince ben de kenardan görünmezliğimi içer, yataklarını kırarım. Dın, az kalsın alamıyorduk.
Yolumuz normal değil bizimkisi. Ay evet bizimkisiymiş. Aa! Ne oldu? Kırılmıyor. Heh, kırıldı. Düşüyordum az kalsın. Ama şimdi görünmezlik almayacağım. Şu an birazcık daha biriktirip inci falan daha mantıklı ya. Nasıl kaplamışlar ki yatağı? Ona göre yapacağım. Eğer kötüyse görünmezlik içerim. Çünkü adamlar geçirtmiyor. Hop. Sadece yataklarına bakacağım ve görüyorsunuz nasıl kapladıklarını. Hadi! Helal be golem. Hadi! Oo, ne oluyor? Neler fırlatıyorlar? Aşağı düştü, öldü. Lan! Oradan düşüp bir buçuk kalp kaybettiğim için öldüm. Oo. Oo! <laughs> Bu ne? Evet, yay ve ok aldım. Ben oku çok almıyorum. Ama ben iyi nişancıyımdır. Dur dur, nazar değdireceğim şimdi kendime. <laughs> İnşallah ölmem ya. Blok bitti. Ding! Sanki birisi görünmezlik içmiş gibime geliyor. Hop şuradan ben harika şeyler. Aa! Düşüyorduk. Çok fena bağırdık. Ha. Onlar yoldan geçerken onları düşüreceğim. Çok iyi. Çok akıllıyım değil mi? Aha geliyor. Oo! Çok güzel. Git lan. Aa, göremiyorum. Nerede lan? Ha, ölmüş ki. Hadi. Şöyle atarsak. Ee, bu adam düşmedi. Vurdum. Düşmedi. Vurdum. Düşmedi. Vurdum. Ha, düştü. Ama ben vurmadan düştü bu. Oo, yirmi beş tane kalmış. Görünmezlik içti bu.
Oha, ölecek lan adam. <laughs> Çok fena vurdum. Onlar iki kişi mi? Ha o. Ben en iyisi B S'ten birazcık daha ok alacağım. Yes, üç. İlk saniyelik gözcülük yaptık. Hadi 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 hadi. Bir tane kaldı. Bir tane bir tane. Bir tane lazım. Sadece bir tane bir tane. Ne oldu? Yeniden bağlandı. Aha, Rejoin yazdı adam. Adam Rejoin yazdı. Şimdi kaçın. Adam hile açıp geldi kesin. <laughs> Herkes buraya niye geldi ya? Hop, şunu da alayım. Bir de şunları da aldık mı? Evet. Bir tane bundan alalım. Bir tane ateş topu alalım. Ama bana on beş tane yetmez. Yetmez hiç. Şimdi gel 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 gel. İlk bir tane ateş topu. Yürü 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 yürü. Fırlattım. Hadi. Lan. Blok varmış. Aa, vuramıyorum. Düştü mü? Biri cevap verebilir mi? Düştü mü adam? Nerede? Düştü galiba. Keşke altın alınmasa ok. Zaten yaya yeterince altın veriyoruz. Sen de alabiliyoruz. Bizimkisi düşürse havada kalır ama. Bakayım. Hop, fırlatıyorum. Arkadaşlar sizin için fırlatayım mı? Ya da yok, fırlatmayayım. Troll videoda troll video isterseniz orada düşürtürüm adamları. on iki. Ha tamam, beşli beşli veriyormuş. Ben de bir ay yükselttiler falan sandım. Oo! He şey şey. Herkes yatağa gitti arkadaşlar çünkü çok uzun sürdü için.
Üç tane ateş topu var. Bende. Aha orada. Orada o adam ya da ya da ölecek. Aa, hayır. Şöyle atın. Kaybettik de be. Blue takım. Hadi. Alırsa çok iyi olacak ama alamayacak net. Bu adam ne yapıyor? Kendi kendine aşağı attı bu kırmızılı. Hadi. ikiye bir. ikiye bir. Tamam. Bunun elinde ne var? Ateş topu. Geliyor geliyor geliyor. Diğeri, aa bu elmas set. <gasps> Yayı var. Alırsa çok epik olur. Hadi fırlat. Bir tane daha. Fırlattı. Düşürdü. Düşmedi. Düştü de. Helal be adam. Diğeri nerede? Lan diğer kırmızı nerede? Ha bu base'e gitmiş. Sandığı açabiliyor muyum ya? Adamlara bir şey atardım. Bizimkisine beş tane zümrüt atardım. İki tane. Bizim adam nerede? Burada. Hadi alabilirsiniz. Arkadaşlar bekliyoruz. Şöyle hız ayarımızı hız iki yapalım. Hızlıca hop. Oha, elmas set, elmas kılıç. Hop. Şu an adamla iç içeyiz. Hop. Sağ tık yaptım. Şu an adamı izliyoruz arkadaşlar. Şimdi adam başladı şöyle.
Hadi kırmızı takıl düş. Bu adamı yener ki ya bizimki. Hadi al al öldür. Kaybettik ya. Neyse. Şimdi lobiye dönelim. Lobiye dönmek istiyorum. Heh, döndük. Hayır, bu lobi değil. Diğer lobi. Normal. üç, iki, bir. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadar. Sağdan soldan çıkan videoları izlemeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.